Plan yok, acele yok. Bu İlkerce bir yolculuk. Bugün istikamet Salzburg.
Sen konuşurken boşaltacağım.
Niye?
Dizel motor ya.
Ha, sesim çıkmıyor çünkü.
<laughs> Mikrofona sesin gitmiyor.
Tamam, bağırmaya çalışacağım.
Evet. Şimdi boştayken konuş. Ama araba duracak gibi olursa sus.
Tamam. Tamam.
<laughs>
Okey.
Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun yine filtreler miltreler?
Fotoğraf koyuyorum. <laughs>
Instagrammer oldun iyice başıma.
Evet ya. YouTuber.
YouTuber.
<laughs> YouTuber oldum ben.
Dur şurada da çekineyim, burada da yapayım.
<laughs> Ya.
Burada ışık ters geldi. Vallahi öğrendin işi ha.
Çok ayıp ediyorsun.
Hallstatt sabahından herkese günaydınlar.
Günaydın.
Çok güzel bir kampta kaldık. Şimdi de Salzburg'a doğru gidiyoruz. Mozart bizi çaya çağırdı.
Pesküvit var.
Bisküvit de varında, cookie de varmış. Tabi tabi.
Tamam, güzel.
Çikolatalı cookie yapmış bize.
Pretzel var mı pretzel?
Bretzel de var. Efendime söyleyeyim. Apple Strauss'i de var. Nasıl söyleniyorsa o. Elmalı bir şey böyle çok güzel tadı. Hiç bu harfleri yan yana getiremiyoruz Almanca'da. Okuyamıyoruz böyle. Okuyacağız diye bariyere gireceğim bir gün.
Çok
Evet. Mozart cookie yapmış. Dedi her yer kakao oldu size şey yetiştireceğim diye. Kemanı bozmuş biliyor musun? Çikolata olmuş.
çikolata.
Bizim bahara götüreceğim, tamir edecek kemanı.
Ay çek.
Tabi tabi.
Ha tamam, anlaşmalısın yani.
Anlaşmalı tabi tabi. Reklam yapıyorum. Enstrüman yapıyor bu kız.
Ay müthiş yapıyor hem de.
Müthiş kemanlar yapıyor, viyolalar yapıyor.
Çok efsane.
Vallahi Avusturya'ya gel bahar, çok güzel buralar.
Evet.
Evet. Gidiyoruz Salzburg'a. O zaman bir şarkı söyleyeyim.
Hadi bakalım. Söyle bakalım ne?
Gidiyorum bütün aşklar.
Ama bu şarkı oldu mu? Şimdi Salzburg'a gidiyoruz.
Salzburg. Ha, o zaman klasik yapacağız.
Tabii lütfen.
Tabi tabi.
<laughs> Hiç olmadı çünkü.
Klasik yapalım. Şöyle bir makamlı bir klasik yapayım sana.
Evet güzel.
Ha, 40. Senfoni.
<laughs> Tamam.
Tamam. Hadi bakayım. La la li la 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 li la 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 li la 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 li la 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 li la la li la la Salzburg la la li la la li la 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 li la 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 li la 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 li la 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 li la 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 li la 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 40 eurolarla li la la li la li la li la li la li la li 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 li. Daha da çıkarsam bu ses kısılır. Haftaya oyuna çıkamam. Vallahi Arzu Gamze Kılınç kova beni.
Evet doğru.
Vallahi Muhammed de tokatla.
<laughs>
Saygılar, sevgiler, hayırlı yolculuklar. Bunu da elimden bırakayım.
Alayım onu.
Yoksa Avusturya polisi 60-80 euro kaydırır bize, morallerimiz bozulur.
Evet. Evet hiç hoş olmaz.
O değil, ceza mutluya gider. Tabi tabi, mutlu da hiç mutlu olmaz bu işe.
Ah evet doğru.
Hadi bakalım beygir.
Doğru.
Doğru.
Beygir'e güzel bakmış Mutlu.
Evet, çok sağ ol.
Vallahi.
Beygir yola düştü. Hallstatt'tan Salzburg'a kadar yaklaşık 70 kilometre yol tepecek. Ama bu beygir ne yazık ki samanla beslenmiyor. Önce onu doyurmak gerekecek.
Buraya eldiven koymuşlar. Çok güzel olmuş. Süper. İlla ki elinize bir damla geliyor ya.
Yardım edeyim mi? Ver tutayım, yardım edeyim mi?
Ha? Ne kadar koyayım?
Ne kadarlık alalım? 60 euro falan alalım.
Öğrendik ya iyice.
Evet. Ne farkı var ki? Normal dizelle şeyin. <laughs> Tipini yiyeceğim. Ha?
Ne bileyim işte birisi bilmem ne bir şey oktan falan filan. İnce kalın öyle bir şeyler işte.
Şöyle anlattın gerçekten.
Ne bileyim abla, ekmeğimizdeyiz ya.
<laughs>
Oyuncu İlker Yiğen Avusturya'da pompacılığa başladı.
İlker ve Esra artık biliyor. Karavanınıza ne kadar iyi bakarsanız o da size o kadar iyi bakar. Arada kendinizi de şımartmanızda yarar var.
Sen bundan, ben bundan.
Evet.
Marilyn Kuşen. Hallstatt'ı nasıl buldun?
Çok ben masal gibi ya. Masal şehri yani, çok güzel. İnanılmaz bir manzara var. Masal şehri gibi.
Evet.
Gerçekten çok çok beğendim. Acayip bir huzur var burada.
Hı hı.
Ya biraz kalabalık ama
Evet. Kısa bir vites arası.
<laughs>
Ya dün ilk anlarda ben şeyi hissettim mesela. Sen de hissettin onu. Çok turistik, çok kalabalık.
çok turistik. Evet, aynen.
Ya inanın işte kiliseyi çekeceğim mesela. Şey yapamıyorum ya, açı bulamıyorum. O kadar insan ki böyle hani.
Evet. Evet, maalesef. Ya maalesef ne kadar doğru bir kelime bilmiyorum ama evet yani <laughs> maalesef çok kişi var.
Adamlar ekmeğinin peşinde kızım şimdi yani. Bizim memleketin en güzel lafı o. Abi ekmeğimizin peşindeyiz. Abi tamam da yani böyle oluyor mu şimdi?
Doğru.
Yani abi ekmeğimizin peşindeyiz, ne yapalım?
Doğru ama.
Son 10 yıldır <laughs> en böyle garipsediğim laf o ya.
Duyduğumuz şey bu. Evet, her türlü kazığı atıyor.
Ya ekmeğimizin peşindeyiz abi, ekmeğin.
<laughs> Ama
Nasıl bir ekmek yiyorsun oğlum? O nasıl büyük bir ekmek ki? Bize bunları yaşatıyorsun.
İlker'le Esra'nın sohbeti de tıpkı camdan geçen manzara gibi saniyeler içinde yön değiştiriyor. Konumuza dönelim.
ya genel olarak çok beğendim. Evler, inanılmaz evler var.
Evet. Bir de en şey otele baktık. Otelde kalmak isterseniz.
Ya evet.
Dün baktım. Çok güzel bir meydanı var. O meydandaki otel herhalde en favori otellerinden birisi.
725 liraydı geceliği. Türk lirası.
Ya evet pahalı. Tabii ki çok pahalı.
Euro değil, 725 lira.
700. Tamam, o da pahalı. Yani baktığın zaman.
Baktı ama bir şey diyeceğim.
Ama Datça'da
Datça'da artık biz Datça'da otelde kalamıyoruz artık. Hani şey var. Yahu yatacaksın, bir yatak değil mi? Bir yatak, bir yastık yani. Bana başka ne satabilirsin ki?
Salzburg yolu Avusturya'nın göller bölgesinden geçiyor. Sıra dağların eteklerindeki Wolfgang Gölü karavana eşlik ediyor. Göl kenarında bisikletçi görmek artık alışıldık. Ama bugün burada alışılmadık bir şeyler de oluyor.
Galiba böyle bir etkinlik var.
bir şey var evet.
Herkes eski traktörleriyle, geleneksel kıyafetleriyle bir yere doğru gidiyor.
Traktör, karavan, lüks araç. Bu konvoyda ne ararsanız var.
5-6 dakikadır gidiyoruz. Ne arkadan korna var ne bir şey var. Sakin, dingin herkes. Acelesi yok.
Yol uzayınca kahve molası kaçırılmaz. Ama bu karavanda molalar da ilkerce.
Gerçekten de bütün gün bu adamın çıkmasını bekleyeceğiz Meri.
Bu bizim işimiz Mike.
Ah.
Bekleyeceğiz tabii ki.
Lanet olsun.
Ay.
İşte adamımız. Çabuk.
Koş.
Hadi bakayım. Adamımız çıktı. Takipteyiz.
Ay çok pardon.
Güldük, eğlendik, bitti. Şimdi biraz ciddiyet vakti.
Ara ara şehirleri geziyoruz. Ara ara doğayı geziyoruz. Salzburg'u çok merak ediyoruz. Bakalım gerçekten de merakımızda haklı mıyız?
Yaklaşık 1,5 saatlik keyifli bir rotanın ardından işte sonunda Salzburg. İlk iş karavanı park edecek bir yer bulmak.
Ücretli yeri iptal etmişler. Biz de ücretsiz yere geldik. Şu camları açalım da bir bağırayım çağırayım.
Çıkayım mı?
Bir şey olur.
Çıkıp sana gel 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 ne oldu değil mi?
Yok abla yok, biz giriyoruz.
Tamam.
Bir şey diyeceğim. Bu beleş otoparkta bu kamerayı falan buradan kaldıralım.
Efendim. Biz <laughs> toparlayalım bir.
Bir dönüyormuşuz sadece arabanın iskeleti.
Tabii tabii. Evet, burası ücretsiz bir alan. İnşallah ceza kesmez.
Salzburg, gezgin dostu, küçük ve yeşil bir şehir. Başka deyişle tam İlkerce.
Salzburg'a geldik.
Evet.
Biraz şehir turu yapıp Mozart'ın evine uğrayıp birkaç tane de güzel kilise var. Onlara bakacağız. Sonra devam edeceğiz.
Salzburg'un verdiği ilk izlenim, Salzach Nehri'nin suladığı yemyeşil, huzurlu, kendi halinde bir yerleşim olduğu. Ama İlker ve Esra kısa süre sonra burada bisiklete binmekten başka da yapılabilecek çok şey olduğunu fark ediyor. Tüm şehirde bir hareket, bir heyecan hakim.
Alle Kinder wohnen zu Hause und du musst auf die Ernten. Naja.
Kısa süre sonra nedeni anlaşılıyor. Salzburg meşhur Oktoberfest'i kutluyor. Dört bir yanda çocuklar için hazırlanmış eğlenceli etkinlikler, yöresel kıyafetler içinde folklorik danslar sunan gruplar ve hayatın tadını çıkaran kalabalıklar. İlker ve Esra umduklarından çok daha fazlasını şimdiden buldular.
Sevgilim, dağlardan nerelere düştük?
Evet ya. Ama çok
Çok güzel ya, harekete bak. Oktoberfest başladı.
Almanya'nın en ünlü festivali olan Oktoberfest, geleneksel olarak Ekim ayının ilk pazar gününü de içine alacak şekilde 16 gün sürüyor.
Binelim mi?
Evet ya.
Dünyaca ünlü olanı Münih'te yapılsa da Salzburg'un ana meydanı Residenzplatz'ta düzenlenen festivalde aslını aratmıyor. Kalabalıklardan bunalanlarsa Domplatz'taki Salzburg Katedrali'nde soluklanabiliyor. Dilek dilemek de serbest.
Her yerde aynı dileklerim.
Tanrı'dan bir Adria Matrix diliyorum.
Soğanlı bakır kubbe ve ikiz kulelerle taçlandırılan 142 metre uzunluğunda ve 33 metre yüksekliğindeki Salzburg Katedrali, 17. yüzyıl barok sanatının başyapıtı olarak anılıyor. Ondan fazla yangın yaşayan, 3 kez sil baştan inşa edilen katedral, bugün etkileyici bir görünüşe sahip. Salzburg'daki başpiskoposların çoğunun mezarı burada. Salzburg Katedrali, Mozart'ın vaftiz edildiği ve kimi eserlerini icra ettiği yer olarak da tarihi bir anlama sahip. Katedral ayrıca UNESCO Dünya Mirası listesinde. Katedralin üst katına çıkmak da mümkün.
Yere çıkıyoruz ama bakalım karşımıza ne çıkacak. Salzburg'da kilisenin içindeyiz. Aa, çok güzel. Çekeyim şuraya dur.
Sevgilim, sence burası ne?
Hiçbir fikrim yok.
Hiç dikkat etmedik biz buna.
Yani evet, bir bakacağız şimdi ne çıkacak şimdi.
Merak ediyoruz. Evet, bakalım. Hadi bakalım ne çıkacak.
Ver bakalım.
Hadi bakalım.
Manzara görülmeye değerdi. Ama şapel, İlker ve Esra'nın pek ilgisini çekmedi. Hayatın içine yeniden karışmak için meydana dönmeleri yeterli. Burada her köşede bir sürpriz gizli.
Asalet çarpılması bu olsa gerek.
Ya gerçekten kadını, erkeği, çocuğu yani hepsi mi asil olur ya? <laughs> Ay o kadar şoktayım yani.
Bir de panayır alanına gittik. Rahat 1000 kişi var.
Ses yok.
Çıt yok, ses yok.
<laughs>
Koskoca Luna Park var.
Aynen.
Ses yok.
Çok acayip, çok güzel ya. Ne etraf?
Güzel insanlar.
Harika, o tartışılmaz yani gerçekten.
Festivalin renklerine kapılıp gitmek işten değil. Ama İlker ve Esra'nın bir bekleyeni var.
Çok güzeller.
Hadi devam edelim.
Ha?
Mozart bizi bekler.
Evet, geç kaldık, bekletiyoruz ya.
Ya, çayı koymuş.
Çok ayıp.
Hadi bakalım.
<laughs>
Mozart'ın doğduğu ev sapsarı cephesiyle göz kırpıyor. Mozart 27 Ocak 1756'da burada doğmuş. Ama kısa süre sonra da aile daha büyük bir eve geçmiş.
Her yerde Mozart var. <laughs>
Müze ev, Salzburg'un en popüler alışveriş caddesinde. Caddenin bir özelliği de ferforjeli eski tabela geleneğini halen sürdürüyor olması.
Trolleybus. Oo, tarihe gittim ya. Lama yününden çorap alayım mı sana?
Aa, istemem.
Ha? İster misin?
Aa, yok.
İstemez misin? Tükürüklüdür o.
<laughs>
Yürümekten yorulduysanız ama nostaljik troleybüs bile ilginizi çekmediyse Salzburg'un size karşı konulmaz bir önerisi daha var.
Yapmayın, kıymayın kendinize.
Hayır bir dakika. Nasıl? Bak orada durdu işte.
Ya yok, o suya girecek şimdi. Motorları indirdi.
Ya çok iyi.
Aa.
Of, çok iyi.
Üsküdar Beşiktaş hattına istiyoruz bundan. Ekrem Başkan yap bize bunu. Sevgilim düşünsene ya, bizim Beşiktaş otobüsü karşıya da geçiyor direkt.
Nereye?
İndiriyor şeyi, motorları.
Ben biraz korkarım sanırsam öyle.
Öğle yemeğimizi de yedik. Muhteşem bir manzaraya karşı. Böyle göstereyim. 5 euroya çözdük olayı ya.
Evet.
Gayet de güzel şeyler aldık marketten.
Ev yemeği tarzında.
Hazır yemekler, evet.
Çünkü artık ev yemeği yemek istedim.
Evet, yeter artık pizza ye, sosisli ye, pizza ye. Başka hiçbir şey yok Avrupa'da ya.
Evet.
Ya öbür büyük koca koca etleri de ben çok şey yapmıyorum. O yüzden bu hoşumuza gitti.
Evet.
Ay, bizden bu kadar. Salzburg'u bu kadar paylaşıyoruz. Devamını sizler yaşayın inşallah. Çok güzel bir yer.
İnşallah. Çok keyifli.
Park ettiğimiz yerden buraya, yani merkeze 20 dakika falan yürüdük değil mi?
Evet, aşağı yukarı.
Yani 20 dakika yürüyorsunuz. Ücret ödemiyorsunuz.
Hı hı.
Bir de içerideki otoparklar zaten çok kalabalık olur diye düşünüyoruz. Hele bu dönemde galiba Oktoberfest başladı.
Hı.
Kostümler, mostümler.
Çok güzeller.
Herkes bıcır bıcır geziyordu. O yüzden uzağa park etmekte fayda var. Yürüseniz de böyle bir yoldan yürüyorsunuz. Çok tatlı bir yol. Şu kilise galiba, kilisenin bahçesinde park ettik.
Yol zamanı, değerlendirme zamanı.
Şimdi istikamet Münih yakınında bir köy. Bakalım bu akşam da ücretsiz bir kamp deneyeceğiz.
Avusturya'daki İlkerce yolculuk Salzburg'da son buluyor. 145 kilometre sonra maceranın Münih sayfası açılıyor.
Evet.
Evet.
Salzburg nasıldı?
Çok güzeldi. Ben sözümü geri alıyorum. İlk başta oraya bir geldik hani ay acaba mı falan dedim ya sana. Olağanüstü bir şehir. Gerçekten çok güzel bir şehir yani. Çok keyif aldım.
Bir gün yetiyor bence Salzburg'a. Ha, keyif yapmak istersen tabii ayrı konu. Ama bir gün bence yeterli.
100 metre sonra sola dönün.
Emredersiniz navigasyon hanım. Yani çok güzel bir şehir. Şansımıza da Oktoberfest başladı.
Ya evet.
Karavan yeniden taşıttan eve dönüşmeye hazır. İlker ve Esra karavan kampında hak edilmiş uzun ve tatlı bir gece uykusu çekecek. Yarın Almanya'da onları neler beklediğini ise henüz kimse bilmiyor.
Kampinge son iki.
Oley.
Keko